Kısa keselim. Bu bulantılar, kargaşalıklar, sallantılar olur ola gelmiştir. Sultanımızın yani Efendi Hazretleri'nin Kaddesallahu aleyhi teşrif-i değer vakalarında da işte bir şeyler kulağımıza geliyor. Çatlak sözler geliyor. İşin hakikati, doğrusu, şimdi tarihini arz edemeyeceğim ama sıhhat afiyetleri zamanında Efendi Hazretleri Zevatlık Mustafa Efendi rahmetullahi aleyh, ondan sonra bizim Mustafa Efendi rahmetullahi aleyh, Münir Efendi, ondan sonra Hasan Efendi ve Gözlüklü Ahmet Efendi ve birkaç kardeşlerimizle beraber huzurunda Efendi Hazretleri bir zuhurat üzerine Hasan Efendi'ye vazifenin verildiğini arz ilan buyurdular. Bu arada bu fakir gözyaşlarımı tutamadım. Acaba dedim, Ziyareti değer vakalarımı yaklaştı. Ağlamaktan kendimi alamamak istedim. İşin doğrusu bu. Kim ne derse desin, Hasan Efendi zaten alâ mele'in nâs. O büyük içtimada da Efendi Hazretleri'nin terazi merasiminde de bu ilan edildi.
Şimdi kısaca şunu arz etmiş olayım. İstihare ve istişare ile ta ki Mehdi Ali Rıdvan gelinceye kadar Rabıta Şerif'in Efendi Hazretleri Sultanımıza olması kesinleşti. Bunda hiç kimse itiraz etmesin. Herkes Efendi Hazretleri'nin ruhaniyetini yani karşına alarak Mevlamızın aynası zaten öyledir. Zat-ı mamirat edin zatı işte efendim baş ayna Resul-i Kibriya Hasan Efendi. Ondan sonra onun varisleri, vekilleri tabii ki aynı olmuş oluyor ki işte en son varisi vekili de Efendi Hazretleri oluyor. Ta ki bunu kendi kafamdan da söylemiyorum. İstişare ile bizzat istihare ile Mehdi Ali Rıdvan gelinceye kadar. Rabıta Şerif bu. Kimse buna itiraz etmesin. Ama Hasan abim benim abimdir. Biz beraber okuduk Efendi Hazretleri'nde. Beraber ders.